Herkese merhaba arkadaşlar. Pava Education kanalından Emir ben. Bugün İtalya'ya taşınmadan önce mutlaka dikkat etmeniz gereken 10 şey hakkında konuşacağız. O zaman ilkiyle başlayalım. Oturma izni muhabbeti. Şimdi evet, çoğu öğrencinin dikkatini çeken ve çoğu öğrencinin gözünü korkutan bir durum bu oturma izni muhabbeti. Vize süreci gerçekten sancılı geçen bir durum oluyor bugünlerde ülkede yaşanan sorunlardan kaynaklı ya da vize almak için uğradığınız konumlardan kaynaklı yoğunluklardan dolayı bazı sorunlar yaşanıyor, evet. Fakat oturma izni süreci tam tersine çok daha hızlı işliyor. Eğer vizenizi alabildiyseniz başta zaten oturma izni hakkınız olduğu için bazı evrakları tamamladığınızda tamamen bitmiş oluyor. Yani bu oturma izni işlemlerini de tamamladıktan sonra eğer dikkat etmeniz gereken bir şey var. İtalya'da yaşamak istiyorsanız, eğitiminizi bitirdikten sonra da burada yaşamak istiyorsanız, oturma izninizi süresiz yapmak istiyorsanız sizin yapmanız gereken bir şey var. Türkiye'de yaptığımız gibi ikametgahınızı buraya aldırmak. Eğer ikametgahınızı aldırmadıysanız buraya, eğer burada okusanız da, eğer burada oturma izniniz de olsa siz yurt dışından gelen bir öğrenci olarak gözüküyorsunuz ve burada ikamet etmiyor gibi gözüküyorsunuz. Yani bu sizin vatandaşlık için sayılan yıllar içerisinde geçmiyor. Yani buraya ilk geldiğinizde yapmanız gereken ilk şey diyebiliriz ki residenza yapmak. Residenza oturma izni değil. Residenza ikamet Türkiye'deki. Onu geldiğinizde postaneden yapmanız gerekiyor. Belli başlı kurallar var. Nasıl yapabileceğiniz hakkında modüller vesaire var. Bunları gruplardaki arkadaşlara sorup ya da okulun sitesinde baktığınızda bulabileceğiniz formlar oluyor. Bunları detaylıca baktığınızda bulabilirsiniz nasıl yapıldığını. Çok vakit almıyor. Bir başvuru sürecinden geçiyorsunuz. Posta İtalya kaymakamlıkta, şehrinizdeki kaymakamlıktan söylüyorsunuz, başvuruyorsunuz.
Girip
Belli bir ücret ödemiyorsunuz zaten bu ikametgahınızı taşınmak için. Adresinizi verdikten sonra birkaç ay sonra polis gelip eve kontrol ediyor. Gerçekten o evde yaşayıp yaşamadığınızı görmek istiyor. Bunu da tamamladıktan sonra bir 3 ay içerisinde bu işlem tamamlanmış oluyor ve o günden itibaren, ikametgahınızı taşıdığınız günden itibaren sizin oturma izninize, yani İtalya'daki ikametgahınız sayılıp sizin vatandaşlığınız sayılıyor. Yani İtalya'da devam etmek istiyorsanız ve hala ikametgahınızı taşımadıysanız, sadece oturma izniniz varsa bu büyük bir sıkıntı. Ben geldiğimde böyle yapmıştım. Ben 4 yıldır İtalya'da yaşıyorum. Hala ikametgahımı taşımadım çünkü İtalya'da yaşamak istemiyorum ilerleyen zamanlarda. Fakat yaşamak isteyenler için bu çok büyük bir hata olacaktır. Zamanında yapmanız çok daha önemli sizin için. O zaman ikinci şeyle devam edebiliriz. İkinci şey diyebiliriz ki İtalyanca öğrenmek. Bunu aslında kanalımızda çok defa değindik. Çoğu röportajımızda da öğrencilerimize söylüyoruz. İtalyanca ile ilgili deneyimleriniz nasıldı? İtalyanca öğrenmek zor mu? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ne zaman İtalyanca öğrenmeye başlamalıyım vesaire hakkında sorular soruldu. Bunları daha detaylı öğrenmek istiyorsanız farklı insanlardan farklı röportajlarımızı Instagram kanalında Reels'lerden izleyebilirsiniz. Onun dışında diyebiliriz ki İtalya'ya gelmeden önce İtalyanca öğrenmek size çok büyük avantaj sağlayacak. Nasıl avantajlar sağlayacak? Başta geçirdiğiniz alışma süreci çok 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 hızlı bir şekilde düşecek. Çok daha İtalyan arkadaş edinme olasılığınız çok artacak. Onun dışında kültürü de çok hızlı öğreneceksiniz. Çünkü dili konuşan insanlar etrafınızda olduğu için o kültürü onlarla birlikte yaşayacaksınız. Ve dili öğrenmek çok çok daha kolay olacak. Ondan sonra her şey yoluna geçecek ve artık gün sonunda İtalyan bir insan gibi bir hayat deneyimi yaşayacaksınız İtalya'da ve her şey çok çok daha rahat olacak. Ve bu farkı da çok büyük bir şekilde göreceksiniz. İtalyanca öğrenmeden İtalya'da yaşamakla İtalyanca bilip İtalya'da yaşamanın arasındaki fark gerçekten çok büyük. Ama gerçekten en büyük tavsiye edebileceğim şeylerden birisi de en hızlı şekilde İtalyanca öğrenmek eğer burada yaşamayı düşünüyorsanız. O zaman üçüncü diyebileceğimiz şeyle devam edelim. Üçüncü sorunumuz İtalya'daki büyük şehirlerdeki konaklama problemi. Yani bu aslında sadece büyük şehirlerde de değil, küçük şehirlerde de var bu problem. Ben Pavia şehrindeyim. Burası çok öğrenci dolu bir şehir olduğu için maalesef ki konaklama ile ilgili çok büyük sorunları var. Konaklama bulmak gerçekten zor. Ne yapabilirsiniz konaklama ile ilgili? Türk öğrenci gruplarına girip konaklama sorabilirsiniz. Ya da Türk öğrenci gruplarına emlakçı tavsiyesi alabilirsiniz. Emlakçıyla bulmak çok daha kolay ve sağlıklı olacaktır sizin için. Ya da sitelerden bakabilirsiniz. Yani mümkün oldukça erken tutmaya çalışın. Bu kabulünüzü aldıktan hemen sonra mümkün oldukça en hızlı şekilde konaklamanızı halletmeye çalışın. Ya da özel yurtlarla iletişime geçebilirsiniz. Ta ki tabii ki bunların konaklama imkanları genelde Haziran ayında bitiyor. Çünkü zaten halihazırda olan öğrenciler bunun biteceğini bildiği için Haziran ayında yurtlara başvurularını yapıyor diğer yıl için ve odalar tamamen bitmiş oluyor. Yani eğer başvurunuz tamamlandıysa, kabulünüzü aldıysanız Mart vesaire gibi mutlaka yurtlarla, özel yurtlarla iletişime geçin o şehirde ve konaklamalara başvurun. Ve hızlı bir şekilde konaklamanızı hallettikten sonra gerisi çok kolay bir şekilde gelecektir. Dördüncü olarak diyebiliriz ki sigorta. Sigorta olarak neye dikkat etmemiz gerekiyor? Aslında bu da çok kafa karıştırıcı bir durum. İtalya'ya geldiğinizde herhangi bir sigortanız olmuyor tabii ki de. Oluyor fakat nasıl oluyor? Vize için yapmış olduğunuz seyahat sağlık sigortası oluyor 30.000 euro teminatlı. Bu 30.000 euro teminatlı seyahat sağlık sigortası sizin o anki acil durumlarınızı karşılamıyor. Çünkü siz buraya geldiğinizde aslında artık turist olmuyorsunuz, öğrenci oluyorsunuz ve seyahat etmediğiniz için buradaki sigorta masraflarınızı karşılamıyor. Fakat şöyle bir şekilde karşılıyor. Siz burada acil bir durumda hastaneye gittiğinizde, doktora bir ilaç yazdırdığınızda, ilacı alıp fişini sakladığınızda sigorta şirketinizle iletişime geçerseniz sigorta şirketiniz size bunu sonradan ödüyor. Fakat o an bir karşılama yapmıyor Türkiye'deki gibi.
Yani bunun için nelere dikkat edebilirsiniz? Güzel bir sigorta şirketi bulmak, neleri kapsayıp neleri kapsamadığını Türkiye'deki sigorta şirketleriyle konuşarak ya da özel bir sigortacınız varsa onunla konuşarak en idealini kendinize bulabilirsiniz. Ya da İtalya'da gelip İtalya'daki sağlık kartını yaptırabilirsiniz. Fakat bu geçen senelere nazaran daha tuzlu bir hale geldi. Çünkü önceden 150 euroydu bunun ücreti, bu sigortanın ücreti. Ve tüm sağlık sisteminden sınırsız bir şekilde yararlanıp aile doktoruna vesaire kendinizi kaydedip Türkiye'de gittiğiniz gibi sağlık ocağına vesaire gidip muayene olabiliyorsunuz ve bir şey ödemiyordunuz. Fakat bu şu an 700 euro olduğu için çok mantıklı gelmiyor Türk öğrencilere ya da herhangi bir öğrenci için mantıklı bir fiyat gelmiyor. Yani açıkçası güzel olmuyor. Onun için Türkiye'de herhangi güzel bir sigorta yaptırıp onlardan sigortadan paranızı geri alabilirseniz sizin için çok daha yararlı olacaktır. Diğer beşinci olarak diyebileceğiz ki banka hesabı açmak. Banka hesabı açmak İtalya'da bir tık sıkıntılı bir durum. Çünkü bankalar hala burada çok geleneksel. Yani gidip yapabiliyorsunuz çoğu işlemi fakat Türkiye'deki gibi ATM'den para yatırma, hızlı şekilde para çekme, bir havaleyi ATM'den yapma, QR kodla ATM'den havale yapma vesaire böyle şeyler kesinlikle yok arkadaşlar. Genellikle bankaya öğleden önce, hatta öğleden sonra gittiğinizde de bu işlemlere bakmıyorlar. Randevulu işlemlere bakıyorlar sadece. Yani benim deneyimlediğim banka sistemi böyle. Sabah gidip para yatıracaksanız 20 euro bile gidip bankanın içinden yatırmanız gerekiyor. O para yarın düşer, başka bir gün düşer. Kim bilir ne zaman düşer, bunları da bilemiyorsunuz. Banka hesabı açmak için sizden birkaç belge isteniyor. Eğer öğrenci banka hesabı açacaksanız, yani genelde okuduğunuz okul size bir banka hesabı açmayı da fırsat sunuyor. Çünkü çoğu öğrenci burslu okuduğu için bursunuzun yatması için bir banka gerekiyor. Bu banka hesabının da anlaşmalı olduğu okulun banka hesapları oluyor. Onun için nelere ihtiyacınız oluyor? Bir öğrenci belgesine ihtiyacınız oluyor. Pasaport, kimlik vesaire öyle bir kendinizi tanıtmak için bir belgeye ihtiyacınız oluyor. Mutlaka vergi koduna ihtiyacınız oluyor. Codice fiscale dediğimiz, buna değineceğiz sonra. Onun dışında bazı bankalar ek belgelerde isteyebilir, değişebilir durumdan duruma. Ama genel olarak belgeler böyle, ama mutlaka vergi belgesi isteniyor. Şimdi diğer maddede şimdi ondan bahsedelim. 6. madde olarak demeliyiz ki codice fiscale, yani vergi numarası. Vergi numarası arkadaşlar İtalya'da çok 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 önemli bir şey. Vergi numarası hiçbir yere adım atamazsınız açıkçası. Hiçbir işleminizi gerçekleştiremezsiniz. İçinde vergi kelimesi geçen hiçbir işlemi gerçekleştirebileceğinizi düşünmüyorum. Çünkü İtalya'daki çoğu şey, yaptığınız her şey, kontratlarınız, faturalarınız, yolladığınız postalar, yaptığınız ödemeler, her şey vergi numarası üzerine kayıtlı oluyor. Yani devlet sizi buradan kontrol ediyor. Gördüğü şeyler bu. Türkiye'de biz kimlik numaramızı verip yaptığımız çoğu işlemi İtalyanlar vergi numarası, sizin adınıza çıkmış olan vergi numarasıyla yapıyor. Fakat vergi numarası almak da ayrı bir dert açıkçası. Bunu yapmak için Agenzia Entrate denen kuruma gitmeniz gerekiyor. Vergi müdürlüğü gibi bir şey diyebiliriz. Çoğu resmi işlemi gerçekleştirdiniz ya da kaymakamlık diyebiliriz.
Fakat burada randevu bulmak çok zor oluyor. O yüzden gelmeden önce mutlaka bir ay, bir buçuk ay öncesinden ya da geldiğinizde bir ay, bir buçuk ay öncesinden bunlara bakmanız gerekir ve randevu bulmanız gerekir. Orada size gittiğinizde çok hızlı bir şekilde pasaportunuzu verdiğinizde isim soy isminiz yazılarak, doğum tarihiniz yazılarak ve ülkeniz yazılarak bir kod oluşturuluyor ve o size veriliyor. Ve o kodla gerçekten tüm işlemlerinizi yapmanız gerekiyor. O belge de sizin için çok önemli oluyor. Tüm işlemleriniz, banka işlemleriniz, her şey için dediğim gibi çok önemli bir belge oluyor. Ve ondan sonra sürekli aynı kodu kullanıyorsunuz. Bu kod da değişmiyor tabii ki de. Onun için diyebileceğim şey randevuları önceden takip etmek, birbirlerine danışmak, İtalya'daki öğrenci gruplarına sorup nasıl yapıldığını, nereden yapıldığını vesaire öğrenmek sizin için çok daha rahatlatıcı olacaktır. O zaman 8. ile devam edelim. 8. olarak diyebiliriz ki kültürel etkinliklere önem vermek. Arkadaşlar İtalya'ya geldiğinizde, codice fiscalinizi yaptığınızda, oturma izninizi aldığınızda, okul kayıt işlemlerinizi tamamladığınızda, vizeniz, her şeyiniz bittikten, konaklama da bittikten sonra hiçbir şey kalmıyor tabii ki de. Ama bu demek olmuyor ki bitti her şey. Öğrenci hayatı başlıyor şimdi. Peki İtalya'da öğrenci olarak, bir Türk öğrenci olarak neler yapabilirsiniz? Şöyle bir şey var. İlk başlarda geldiğinizde İtalya birazcık sıkıcı geliyor. Eğer İstanbul veya İzmir gibi büyük şehirlerden geliyorsanız İtalya birazcık sıkıcı geliyor. Çünkü siesta denen bir şey oluyor. Gündüzün ortasında insanlar evine gidip dinleniyor öğle yemeğinden sonra. Büyük bir aralıkta dükkanlar kapalı oluyor. Evet, bizim kültürümüze çok uzak bir durum bu. Fakat böyle bir şey var. Buna alışmak önemli. Kültürel etkinliklere katılmak önemli. Her şeyi İtalyanların yaptığı saate uydurduğunuzda her şeye çok daha kolay alışacaksınız. Kültürel etkinlikler açısından da İtalya görebileceğiniz en zengin ülke olduğu için, her yer tarih koktuğu için mutlaka etkinliklere kulak asın. Mutlaka müzelere vesaire gitmekten çekinmeyin ve sürekli her hafta kendinize bir etkinlik bulun ve ona gidin. Hatta İtalya'da şöyle bir sistem var ve kesinlikle çok seviyorum bu sistemi ve mutlaka yapmaya çalışıyorum. Her ayın ilk pazar günü müzeler ücretsiz. Ücretli olan müzelerde böyle bir liste çıkıyor. Orada bakabiliyorsunuz. 15-20 euro vermeniz gerekmiyor o müzelere. Bedavaya gidebiliyorsunuz. Evet, biraz daha kalabalık oluyor çünkü herkes geliyor. Fakat öyle bir imkan varken mutlaka her ayın ilk pazar günü bir müze gezmeye, kültürel bir etkinlik yapmaya çalışın ve çok fazla imkan var. Görünce çok şaşıracaksınız ve çok eğleneceksiniz. Dokuzuncu olarak diyebiliriz ki bütçe planlaması. Evet arkadaşlar, çoğu öğrenciden ve buraya gezmeye gelen insandan duymuşsunuzdur ki İtalya Türkiye'den daha ucuz. Son yaşanan ekonomik durumlardan kaynaklı olsa gerek. Çok daha ucuza geliyor bazı şeyler, vergi durumları vesaire. Fakat şöyle de bir şey var. Öğrenci olarak yaşadığınızda bu size uygun gelebiliyor. Fakat uzun vadede her şeyi Türkiye'de yaptığınız gibi yapmaya başladığınızda gerçekten çok fazla paranızın gittiğini fark ediyorsunuz. O yüzden size tavsiyem bir bütçe planlaması yapmak çok daha iyi başta. Hani kiraya şu kadar para ayıracağım, faturalarıma şu kadar para ayıracağım, kendime ayıracağım para da şu kadar deyip böyle bir miktarda bir planlama yaptığınızda siz çok daha iyi bir şekilde bütçe planlaması yaptığınızda çok daha iyi bir şekilde yaşayabileceksiniz burada. Ve aradaki farkı da göreceksiniz ve bütçenizi planlamak burada çok daha kolay olacak. Sürekli bir fiyat değişi, sürekli bir Sürekli bir fiyat değişimi olmadığı için, sürekli bir ulaşıma, sürekli para vermek zorunda kalmadığınız için çok daha rahat olacak sizin için. Mutlaka bütçenizi planlamak için bir defter alın ya da uygulamalar, online uygulamalar, Splitwise gibi bölüşebileceğiniz, ev masraflarını arkadaşlarınızla bölüşebileceğiniz uygulamalar kullanmaya dikkat gösterin. Çok çok daha rahatlayacaksınız. Peki 10. olarak ne diyebiliriz? Ulaşım kartı, şehirde ulaşımınızı nasıl gerçekleştireceğiniz de önemli bir durum. Çoğu İtalyan bisiklet kullanmayı sever. Yaşadığınız şehre bağlı olarak da değişiyor tabii ki de şehrin dinamikleri. Artık çok yokuşlu bir şehirse yani çok insan bisiklet kullanmıyor. Fakat genelde İtalya'da şehirler birbirine çok benziyor ve dümdüz oluyor genelde. O yüzden çoğu insan bisiklet kullanıyor. Bisiklet almak başta bir 50-60 euroya patlıyor size ikinci el bir bisiklet almak. Ve uzun sürede gidiyor. Uzun süre kullanabiliyorsunuz ve bisiklet kullanmak sizin hayatınızı çok rahatlatıyor. Eğer kullanmak istemezseniz öğrenciler için aylık abonman ya da yıllık abonman çok ucuz oluyor. Mesela Pavia'da çok ucuz. Yıllık öğrenci abonmanı 25 euro. Fakat sınırlı sayıda çıkıyor. 9000 adet çıkıyor. Eğer o sene kaydınızı yenilediyseniz kaydınızı yenilediğiniz fişi yüklüyorsunuz sisteme. Sistem onu tanıdıktan sonra size 25 euro o bileti satıyor ve yıllık bir şekilde bir yıllık abonmanlığınız oluyor ve çok güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz sınırsız bir şekilde. Bazı şehirlerde mesela Torino'da yaşarken ben Torino'da üniversite için siz yıllık abonmanlığı alıyordunuz. Okula fişi verdiğinizde okul size onu geri ödüyordu yıl sonunda. Orada da böyle bir sistem vardı ve ücretsize geliyordu yıl sonunda ya da çoğu kısmını %75'ini karşılıyordu. Böyle bunlara dikkat etmek, okul sitelerinden bunları incelemek size çok güzel kolaylıklar sağlayacaktır. Şimdilik diyeceğimiz bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.